Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP 2014 Cam Kapı Pencere Fuarı'nda stand ziyaretlerine devam ediyoruz. Şu anda da Hulka Çelik Kapı'nın standındayız. Eyüp Bey ile Hulka ürünleri ve Hulka hakkında konuşacağız. Ne tür ürünlerle fuara geldiler? İlgi alaka hangi ürüne daha çok fazla oldu? Onları görüşeceğiz. Eyüp Bey, öncelikle iyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz siz de.
Teşekkür ediyoruz. Bizler sizin adınıza fuarları ziyaret ediyoruz, firmaları ziyaret ediyoruz, yenilikleri anlatıyoruz. Hulka hakkında kısaca bir bilgi verir misiniz izleyicilerimize?
Tabii ki. Hulka Çelik Kapı olarak TÜYAP Fuar Merkezi'ndeyiz. Bugün üçüncü günümüz fuar alanımızda. İki gün bayağı güzel geçti. İstediğimiz sonuçta müşterilerimiz oldu. Bayağı güzel bir konuşmalarımız oldu. İnşallah fuardan sonra büyük ihtimalle çalışmalarımız olacak kendileriyle. Fuara katılırken özellikle lüks kapı ağırlıklı katıldık. Özellikle yeni modellerimiz var. Alüminyum kasa giydirmeli, alüminyum çerçeveli kapılarımız var. Ve bu kapılarımıza rağbet çok fazla. Tunus olsun, Libya olsun, İran olsun, Irak olsun bu müşterilerimiz sürekli gelip bizden bilgi almaya çalışıyorlar. Fuar güzel geçiyor, verimli geçiyor. İnşallah fuardan sonra da satış olursa çok daha güzel olacak her şey bizim adımıza.
İnşallah. Peki en çok şu ürüne dikkat çekiyorlar dediğiniz bir ürün var mı?
Evet var. Yan tarafta bir tane kapımız var. Eğer arkadaşımız da çekebilirse. Elma renkli kapımız var, lüks kapı. Ona rağbet çok fazla. Şu an her gelen o kapıya bir takılıyor ve şu anki bütün çelik kapıcıların arasında en gözde kapımız o. Bence. Fuar alanındaki en gözde kapı o şu an.
Peki biraz önce siz de söylediniz. Bugün fuarın 3. günündeyiz. Yerli ve yabancı katılımcılar noktasında nasıl bir gözleminiz oldu sizin?
Yerli yabancı da var yani sonuçta ama yabancı ağırlıklı fuar alanında. Yani en azından bizim kapı sektörüne gelen insanlar yabancı ağırlıklı. Tabii ben de dış ticaret olarak görev yapıyorum şu an Hulka Çelik Kapı'da. Yabancılarla tabii daha çok görüşüyorum ben. Ama gördüğüm kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla yabancılar daha ağırlıklı fuar alanında. Yerli de var tabii ki ama yabancılar ağırlıkta.
Peki Eyüp Bey, Hulka Çelik Kapı'yı biz birçok yurt içinde ve yurt dışında fuarlarda görüyoruz. Çok fazla fuarlara katılıyorsunuz. 2014 yılında farklı yurt içinde ve yurt dışında fuar çalışmalarınız da olacak mı?
Tabii ki yani Bismillah dedik, TÜYAP'la başladık. İnşallah devamı gelecek. Yurt dışında olan bütün fuarlara da katılmayı istiyoruz. İnşallah bu portföyümüzü genişleteceğiz. Güzel çalışmalar yapacağız.
Biz size böylesine güzel fuarda, böylesine güzel ürünlerle katıldığınız için izleyicilerimiz adına teşekkürler ediyoruz. Gerçekten Hulka çok özel bir firma. Çok güzel kaliteli ürünlerle sizi müşterileriniz tanıyor. Bizler de öyle tanıyoruz. İnşallah farklı fuarlarda sizlerle karşılaşmak dileğiyle iyi fuarlar dileyim. Yani.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de size teşekkür ediyorum Hulka Çelik Kapı adına. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Allah razı olsun. Teşekkürler abi.
Çok sağ olun, iyi günler diliyoruz.